Şimdi öyle bir durum oldu ki ben bazen inanamıyorum. Yani böyle bir kadronuz var.
Hı hı.
Avrupa'da ne kadar başarılı karşılaşmalar sergileyen AZ Alkmaar mücadelesi var ve ben o heyecanı göremiyorum Evren.
Yok şöyle şimdi <laughs> hayır yo yo
Sinirlendim gibi oldu biraz ama yani çünkü onu bekliyorum Galatasaray'dan.
Galatasaray kaostan beslenir. Şimdi Galatasaray'ın dinamiklerini harekete geçiren şey kaostur.
Ya şimdi motive edecek.
Bu bazen takım içerisinde bir tartışma. Bu bazen yönetim içerisinde bir tartışma. Bazen de yoğun bir sosyal medya eleştirisi. Bütün bu fırtına öncesi sessizlik buna dalalettir genelde. Ben böyle gördüm. Seçim dönemlerinde de Galatasaray ne zaman birbirinden ayrı gibi görünse de camia olarak aslında birleşmeye en yakın olduğu an o andır.
Hı hı.
Galatasaray'da öyle dinamikler harekete geçiyor ki camia içerisinde bir bakarsınız seçimde tek vücut olunmuş. Bunu tarif etmek için programın süresi, yayın akışımız yetmez.
Yetmez.
O yüzden çok derinlemesine girmeyeceğim Galatasaray dinamiklerini ama sahaya gelecek olursak saha tribün ilişkisine bu son zamanlardaki meşhur o eleştiri kültürü lafı var ya Galatasaray'da sosyal medyada. Zaman zaman sizi dinamik tutan budur. Mutsuzmuş gibi görünen o grup aslında Galatasaray'ın iyiliğini ve daha iyi seviyeye gelmesini ister. O yüzden o eleştiriyi yoğun bir şekilde yapar.
Ya silkelemek gibi biraz.
Aynen öyle. Çünkü konfor alanı dediğimiz şey insanları bazen rutine, bazen performansının aşağı düşmesine, biraz gevşemeye, aynen öyle.
Bazen gazetelerdeki rehavet manşetlerine.
Buna sevk eder. Bu çok olduğu için tarihte Galatasaray taraftarı hiçbir zaman sizi rahat bırakmaz. Yani siz biraz gevşeseniz, oyunda biraz düşseniz sizi baş üstüne almıştır ya, hemen aşağı çekmesini bilir. Doğru olan da budur.
Okan Hoca da bunu çok biliyor.
Çünkü büyük takımların refleksi budur. Vasata alışmamaktır. Vasatı kendi içerisinde kabul etmemektir. Vasatla ilişkiyi sınırlandırmak, sonlandırmak ve mümkünse görüşmemektir. Bence büyük takım büyük takım yapan unsurlardan biri budur. O yüzden sizin mutsuzluk gibi gördüğünüz konu aslında Galatasaray'ın çekirdeğidir. Yani bununla enerji merkezidir burası.
Şu an enerji topluyor o zaman Galatasaray.
Aynen öyle.
Çünkü bir hafta kaldı.
Buradan silkelenir ve başarısızlıksa konu, o zaman başarısızlıkla sonuçlanırsa ilk hesabı zaten Galatasaray taraftarı sorar. Der ki yönetim istifa. Yönetim şunu diyemez. 2 yıl şampiyon olduk biz, rekorlar kırdık. Hayır. O zaman yenile kendini öyle gel denir. Taraftar nezdinde. Genel kurul yapısı daha farklıdır. Ama Galatasaray taraftarı istifa dediği zaman bunun altını doldurur. Hani boşu boşuna kimisi şöyle diyor tırnak içinde, son zamanlarda görüyorum şımarıklık gibi söylüyorlar. Hani bir tarafta işte 11 yıldır şampiyon olamayan Fenerbahçe, bir tarafta 3. şampiyonlukta memnun olmayan Galatasaray gibi. Bence bu doğru değil. Çünkü takım şunun farkında, oyuncular da, hoca da, camiada. Bir omurga vardı ya, Muslera, Torreira, işte Muslera, Sanchez diyelim, Torreira, Mertens, Icardi. Seneye olmayacağının çoğu farkında ve yenilenmek istiyor, tazelenmek ve etrafı da güzel süslenmedi.
Evren.
Sağ bek, sol bek bulunamadı. Kanatlar, Kerem gitti, Barış çıkıyor, Yunus çıkıyor ama yeri dolmuyor.
Bir de bence neyin
Aksaklıklar var bu sistemde.
Peki Galatasaray'ın birinci hedefi nedir?
Bunun bilincinde herkes.
Birinci hedefi nedir bu sezon?
Birinci hedefi Avrupa şampiyonluğuydu.
Şu an. Şu an.
Bak, Avrupa şampiyonluğuydu. 2 sezon önce, 3 sezon önce. Erden Timur, Dursun Özbek kafa kafaya verdiğinde, Okan Hoca geldiğinde ben burada defalarca söyledim. Şampiyonlar Ligi'nde gidilmeyen noktaya gitmek, yarı final. Avrupa Ligi'ni yeniden kazanmak. Şampiyonlar Ligi hayal olduğu görüldü. Çünkü Kopenhag geldi, sizi rahat rahat geçti. Avrupa Ligi'nde Prag sizi geçti. O zaman da Avrupa Ligi hedefine dön. Young Boys'a sıfır çeken Young Boys'a eğlendiniz.
Hiç konuşmuyoruz. Evet.
O zaman işte biraz da gerçeklerden bahsedelim. Avrupa Ligi'nde hedef ama ben bu an ortamda şu anki havayla bunun da çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. İlk hedef oydu. Süper Lig şampiyonluğu bir aparattır. Asıl hedef Avrupa şampiyonluğuydu yeniden. Ama o bence çok mümkün değil şu an yakın zamanda. Süper Lig şampiyonluğu olur mu onu zaman gösteriyor. Asıl hedef oydu, Avrupa şampiyonluğu.
Dinamo Kiev karşılaşmasıyla mı bu kırıldı peki?
Yo, Young Boys maçı da öyleydi. Geçen sene Sparta Prag maçı da öyleydi.
Avrupa UEFA Ligi için dedim.
Ya UEFA Ligi için bence Rigas maçında da yaşanan aynı şey. Şey maçında da, Elfsborg maçında da, Tottenham maçında da yaşanan aynı şey. Yani sonuca gitme noktasında Galatasaray'ın eksikleri olduğunu düşünüyorum. Kadro yapısı, oyuna bakışı ve sonuç alma noktasında Galatasaray Avrupa Ligi'nin en keyifli takımıdır. Mesela ben Hindistan'da yaşasam, futbolu sevsem, Avrupa Ligi maçlarını açsam Hindistan'da Galatasaray maçını izlerim. Çok zevkli çünkü.
Bol gollü.
Hindistan nereden geldi aklına ya?
Ama Avrupa Ligi'ni Galatasaray kazanamayabilir. Zevkli olması. Hindistan hani uzak diye aklıma geldi.
Ha, uzak. Evet.
Sarı Kırmızılılar Cuesta transferini gizlice bitirdi. Galatasaray, Genk'in 25 yaşındaki Kolombiyalı stoperi Carlos Cuesta için kulübüyle anlaşmaya vardı. Carlos Cuesta sözleşmeyi imzalamak için İstanbul'a geldi. Transfer çalışmalarını sürdüren Cimbom, Victor Nelsson'un ayrılığı sonrası stoper transferini bitirdi. Aslan, Genk'in 25 yaşındaki Kolombiyalı stoperi Carlos Cuesta için kulübüyle anlaşmaya vardı. Carlos Cuesta Galatasaray için İstanbul'a geldi. Kolombiyalı futbolcu bugün 3,5 yıllık sözleşmeyi imzalayacak. Galatasaray bu transfer için Genk'e 8 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Kolombiya milli takımından Davinson Sanchez'in takım arkadaşı olan Cuesta, ana mevkisi stoper olmasına rağmen ön libero ve sağ bekte de oynayabiliyor. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan Kolombiyalı stoper Cuesta'nın Genk ile sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Belçika ekibi Genk'te bu sezon 13 maçta süre bulan 25 yaşındaki futbolcu, bir gol attı. Sarı Kırmızılılar Eren Elmalı transferini bitirdi. İşte bonservis bedeli. Türkiye Kupası'nda Boluspor'u 4 golle geçen Galatasaray'da flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. Kadrosuna son olarak dünya yıldızı Alvaro Morata'yı katan Aslan, yeni bir transfer için daha kolları sıvadı.
Sarı Kırmızılı yönetim, sol bek transfer için Trabzonspor'da forma giyen Eren Elmalı için anlaşmaya varıldı. Yeni bir sol bek transferi için de kolları sıvayan Cimbom, bir süredir görüşmeler halinde olduğu Eren Elmalı için anlaşmaya vardı. Jakobs'un alternatifi olarak yerli bir oyuncu takviye yapmak isteyen Buruk, Trabzonspor'un yıldızı Eren Elmalı transferi için onay vermişti. Uzun bir süredir görüşmeleri devam süreçte sona gelindi ve Galatasaray yönetimi, Trabzonspor yönetimiyle anlaşmaya vardı. Eren Elmalı için Galatasaray'ın Trabzonspor'a teklifi bonuslarla 5 milyon euro. Eren ile anlaşma yapıldı. Gelen iddialara göre, Eren Elmalı'ya 2,5 veya 3 milyon euro maaş ödemesi yapılacak. Kulüpler arasında son detaylar görüşülüyor. Kısa zamanda transferin resmiyet kazanması öngörülüyor. Trabzonspor ile 2027'ye kadar sözleşmesi bulunan Eren Elmalı'nın güncel piyasa değeri 4 milyon euro olarak görünüyor. Yıldız futbolcu bu sezon 23 maçta forma giyip bir asistlik katkı yaptı. İsmail Jakobs'un yaşadığı sakatlıklar sebebiyle sol beke hamle yapmak isteyen Galatasaray yönetimi, Eren Elmalı için daha önce de Trabzonspor'a teklifte bulunmuş fakat taraftarlar ödeme konusunda anlaşamadığı için transfer gerçekleşmemişti. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk yeni transferi basın toplantısında açıkladı. Türkiye Kupası 2. grup maçında Galatasaray, Boluspor'u deplasmanda 4-1 yendi. Maçın ardından açıklamalarda bulundu. Bugün stada korkarak gelmiştik ama zemin temizlenmişti ve maç oynamaya müsaitti. Boluspor'u tebrik etmek istiyorum, maçın bazı bölümlerinde çok iyi oynadılar. İlk yarı üçlü savunma oynadık, ikinci yarı dörtlüye döndük. Maçın sonuna kadar oyunumuzu devam ettirdik. Özellikle genç oyuncularımızla yeni transferlerimizin performanslarını gördük ve iyi yanıtlar aldık. Akademimizden oyuncularımızı kullanma şansımız oldu. Barış Alper'i biraz koruduk. Hafta sonu cezalı olduğu için oynamayacak. Alkmaar maçına hazır olacağını düşünüyoruz. Yunus'un ağrıları var. Gün gün takip edip ona göre karar vereceğiz. Jakobs antrenmanlara başlamadı. Kerem Demirbay yarından itibaren antrenmana başlayacak. Sallai'nin kasığındaki sakatlığı çok büyük değil, yarın kontrol edeceğiz. Osimhen'i de dinlendirdik, o yüzden buraya gelmedi. Ekibimle birlikte listeyi belirleyeceğiz. 3 oyuncu sokabiliyoruz listeye, bu zor bir şey. Büyük sakatlık yaşayan kulüplere fazladan hak verebilirlerdi. Transfer olacak oyuncuların birçoğuna Avrupa listesinin net olmadığını söyledik. Son transfer Lemina'nın durumu hakkında konuşan Okan Buruk, Lemina'nın da tam durumunu bilmiyoruz. Doktorumuz yavaş yavaş takıma adapte olması gerektiğini söyledi. Fiziksel olarak onun da durumunu değerlendirip karar vereceğiz. Biz her şeye açığız. En iyisi gelecekse her şeye açığız. Kim yönetirse yönetsin, bizim için önemli değil. Bütün takımlara adil bir şekilde olacaksa o konuda açığız. En elit hakemleri buraya getiremiyoruz. Geçen sene gelenler daha elitti. Geçen federasyonun seçtiği kaliteli hakemleri şimdi göremiyoruz. Son olarak Okan Buruk basın toplantısında Carlos Cuesta'nın transfer edildiğini açıkladı. Buruk basın toplantısında, Carlos Cuesta, takımıyla çalışarak hazır bir şekilde buraya geldi.
İfadelerini kullandı. Galatasaray'ın yeni transferi Alvaro Morata, Türkiye Kupası'ndaki Boluspor galibiyetinin ardından açıklamalarda bulundu. Türkiye'deki günlerim dolu dolu geçti gerçekten. Türkiye'deki tüm insanlara teşekkür etmek istiyorum. Bu harika ülkede çok güzel bir şekilde karşıladılar beni. Kulüpteki çalışanlara da çok teşekkür etmek istiyorum, bu süreci çok kolaylaştırdılar benim için. Takım arkadaşlarımın hepsi çok iyi insanlar, hemen aralarına aldılar beni. Burada evimde hissediyorum. Gerçekten harika bir ülkede olduğumu hissediyorum. Ahmet'i de unutmamak lazım. Bugün inanılmaz bir gol attı. Çok çalışkan bir insan. Takımına da çok yardımcı oluyor. Biz takıma destek olmak için, takımın bir parçası olarak düşünmeliyiz. Avrupa Ligi maçlarımız da var. Çok önemli benim için. Beni heyecanlandıran bir şey bu. Birçok forvetimiz var. Hepsi çok yüksek kalitede. Hepimiz daha çok gol atmak ve takımımızı ileri taşımak, galip olmak için mücadele edeceğiz. Yusuf Demir, Türkiye Kupası'ndaki Boluspor galibiyetinin ardından açıklamalarda bulundu. Bir gol ve iki asistle göz dolduran Yusuf Demir, zor bir deplasmandı. Kar yağdı, zemin iyi değildi ama önemli bir 3 puan aldık. Takım adına ve kendi adıma çok mutluyum. Biz her gün idmanda ve maçta Okan hocamızın verdiği görevleri en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şansları değerlendirmeye çalışıyoruz. Bugün bir gol ve iki asist yaptım. Çok mutluyum. İnşallah devamı gelir. Şeklinde konuştu.